Evet, Siyer'den bir diğer videomuzda sanırım beş olması lazım, yanlış söylemeyeyim ama e, bununla devam ediyoruz. Habeşistan'a hicrette kalmıştık. Şimdi Siyer'de şu kısım oldukça önemli. Bunu ben kanalımda da paylaşacağım. Drive'a ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ya da en kötü Telegram kanalıma gelin. Siyer kronolojisi bizim için çok kıymetli. Şimdi şöyle hemen bir kalemi harekete geçirelim. Evet, altı yüz on beş tarihinden başlıyoruz. Bakın tek tek tarihlerin sıralanışını bileceğiz çünkü buradan soru gelmekte. Habeşistan'a hicret. Neden Müslümanlar Habeşistan'a hicret etmek istedi? Çünkü artık ibadetlerini rahatça yapamıyorlardı. İşkence, baskılar artmıştı. Rahat bir nefes almak istiyorlardı. Bu yüzden de hicret etme kararı alındı. Peki neden Habeşistan seçildi dersek, Habeşistan'da adil olduğu bilinen bir hükümdar vardı, Necaşi. Onun adaletinden kaynaklı olarak da Habeşistan seçildi. Peki burası bir daimi bir yurt düşüncesiyle mi tercih edildi? Hayır. Tamamıyla Peygamber Efendimiz Habeşistan'ı geçici bir yer olarak, yani Müslümanlar bir süre en azından bir nefes alsınlar mantığıyla onların Habeşistan'a hicret etmesine müsaade etmiş oldu arkadaşlar. Bir diğer olayımız var burada, Garanik olayı olarak geçmekte. Peygamber Efendimiz bir gün, hatta şöyle yapabilirsiniz mesela Necm eşittir Garanik eşittir secde deyin. Bu anahtar kavramlar yeterli olacaktır. Efendimiz bir gün Kabe'de Necm suresini okuyordu ki bundan bahsetmiştik. Necm suresine geçen hani ayette ifade edilen putlar vardı ya, Lat, Menat ve Uzza. Peygamber Efendimiz sureyi bitirdikten sonra secdeye varacak. Müşrikler de tabii ki Peygamber Efendimizin putlara saygı için eğildiği zannına kapılacaklar ve bunun üzerine bir dedikodu çıkaracaklar. O sırada Habeşistan'a hicret edenler var. Bu haber oraya gidince, Müslümanlara ulaşınca Müslümanlar büyük üzüntü duyacaklar ve Mekke'ye dönme kararı alacaklar hatta. Daha sonrasında tabii ki bu olay aydınlanmış olacak. Tabii ki altı yüz on altı yılında, şimdi altı yüz on beş yılını ele almıştık ya hicret. altı yüz on altı yılında Müslüman olan önemli isimler var. Bunlardan bir tanesi Hazreti Hamza'dır arkadaşlar. Bir tanesi de Hazreti Ömer'dir. Zaten Hazreti Ömer'in biliyorsunuz zaten kendisinin nasıl bir insan olduğunu ve Hazreti Ömer Müslüman olduğu gibi arkadaşlar insanlar artık Müslümanlar ibadetlerini rahatça yapabilir hale geldi. Öncesinde gizli olarak yürüttükleri Darül Erkam'ın evinde yürüttükleri bu gizli buluşmalar artık ne oldu? Açık bir şekilde ibadetlerini edebilir hale gelmiş oldular. Hazreti Ömer'in Müslümanlığı oluşuna dair farklı rivayetler var ki eminim hepinizin de genel olarak bildiği. İşte e, Peygamber Efendimiz'i öldürmeye giderken yolda işte sen kendi kız kardeşine bak sözü üzerine kız kardeşinin evini basması, işte Taha suresinin okunduğu sırada orada olması, e, eniştesini, kız kardeşini dövmesi vesaire diye devam eden olayı biliyoruz değil mi? Halbuki bunu T D V'den de okuyabilirsiniz arkadaşlar, ansiklopediden. Hazreti Ömer Peygamber Efendimizin ne okuduğunu, ne yaptığını çok merak ediyor. Bir gün Kabe'nin örtüsünün altına saklanıyor ve Peygamber Efendimizin ibadet esnasında okuduklarını dinlemeye çalışıyor. Ve dinledikten sonra bunlardan etkileniyor. Peygamber Efendimizin peşine düşüyor. Efendimiz Hazreti Ömer'in onu takip ettiğini fark ediyor ve hemen dönüyor arkasına. Ne istiyorsun benden ya Ömer dediğimde bu okuduğun ayetlerle alakalı konuşmak istiyorum diyecek, oturacak, konuşacaklar ve sonrasında Hazreti Ömer Müslüman olacak. Ve iki görüş aktarılmakta. İslam Ansiklopedisi der ki her ne kadar iki görüş anlatılıp da ilk görüş sanki daha yoğunluklu bir görüşmüş gibi aksettirilse de aslında geçerli olan görüş bizim şu an anlatmış olduğumuz ikinci görüştür ifadesi de kullanılmakta. Onu da söylemiş olalım. Yine bu dönemde yani altı yüz on altı yılında Rukanne isimli bir kişi var. Yani güreşçiliğiyle ün kazanmış bir isim. O da bu yılda Müslüman oluyor. Kendisi Peygamber Efendimizle karşılaştığında diyecek ki beni yıkarsan, yani güreşte yenersen işte ben Müslüman olacağım. Yeniliyor, bir daha diyor. Yeniliyor, bir daha diyor, <laughs> yine yeniliyor ve Peygamber Efendimiz de orada artık galip gelemeyeceğini anlayınca Rukanne Müslüman oluyor. Hatta yenilen pehlivan güreşe doymazmış sözü de buradan arkadaşlar cereyan etmiş oluyor. Haşimoğullarına boykot ambargo altı yüz on altı ve altı yüz on dokuz yılları arasında gerçekleşti. Bakın altı yüz on altıdayız artık. on beşte başlamıştık. altı yüz on altı altı yüz on dokuz yılları arasında Müslümanların sayısı zaten gitgide artacak. Özellikle altı yüz on altı yılında Hazreti Hamza, Hazreti Ömer'in de Müslüman olmasıyla birlikte özellikle güçlü ve nüfuzlu isimlerin Müslüman olması e, tabii ki oradaki müşrikleri e, sıkıntıya sokacak ve derhal boykot uygulayacaklar, ambargo uygulayacaklar. Peygamber Efendimiz'i terk etmelerini sağlamak amacıyla, yani onunla olan sosyal, siyasal, ekonomik bütün ilişkilerini hatta kapatmak adına aslında, yani kesmek adına daha doğru söylesek daha güzel olacak. Bu şekilde bir ambargo uygulayacaklar ve bu karara göre de Haşimoğullarına kız verilmeyecek, kız alınmayacak, alışveriş yapılmayacak, konuşulmayacak, hiçbir şekilde Müslümanlara merhamet edilmeyecek, saygı duyulmayacak, Müslümanların evine gidilmeyecek şeklinde kararlar alınmış oldu. Ve bu boykot belgesi de Müslümanlara karşı ilk defa yazılı bir belge olarak hazırlanmış oldu. Kabe'nin duvarına asıldı. Ebu Leheb tabii ki Haşimoğullarından olmasına rağmen bu ambargonun dışında kaldı ki Ebu Leheb başlığı altında zaten konuşmuştuk. E, yaklaşık üç yıl süren bir ambargodan bahsediyoruz. Ebu Talip tabii ki kabile mensuplarını emniyete almak için onları Şibu Ebu Talib'e taşıyacak. Yani Ebu Talip mahallesine taşımıştı bu sürede. Artık e, bu süren ambargo e, müşriklerden önde gelen isimleri dahi bu boykot rahatsız etmeye başlayacak.
Ve onlar da artık itiraz etmeye başlayacaklar ki Mutim bin Adi önemli bir isimdir. Bu isimle alakalı yine konuşacağız. Bazı isimler var ki arkadaşlar Müslüman olmamış, mesela Ebu Talip gibi. Ama hatta bunu tefsirde değinmiştim. E, oradan da dinlemiş olmanız lazım. Tamamen kendi işte e, konumlarından kaynaklı, aslında bulundukları durumdan kaynaklı ya da işte kabilelerinden kaynaklı vesaire. Bu yüzden Müslüman olmayanlar var. Yani baktığında çok güvenilir, Peygamber Efendimizin her an yanında olmuşlar. Hep yardım yardımları dokunmuş ama Müslüman olmamış isimler ki bunlardan bir tanesi de Mutim bin Adi'dir. Biz bunu Taif dönüşünde de yine konuşacağız. Mutim bin Adi en sonunda Kabe'de asılı olarak bulunan o kağıdı alıp yırtacak ve Müslümanlara uygulanan ambargo da altı yüz on dokuz yılında sona ermiş olacak arkadaşlar. Tabii ki bu altı yüz on dokuz yılında Ümmü Mektum ve Abese Suresi olayına hemen bakalım. Bunu da yine konuşmuştuk hatırlarsınız bir önceki videomuzda. Peygamber Efendimiz orada tebliğde bulunurken Ümmü Mektum gelecek, gözleri görmüyor ama Efendimizin ne yaptığını görmediği için de Peygamber Efendimiz'e bir şeyler sormaya çalışacak ve Peygamber Efendimizin Ümmü Mektum'la ilgilenmemesi üzerine de Abese suresi nazil olacak. Hatta Peygamber Efendimiz o günden sonra Ümmü Mektum'a ey kendisiyle uyarıldığım zat şeklinde bir ifadesinin olduğu da söylenmektedir. Hep böyle hitap ettiği de söylenmektedir. Ve savaşlar konusunda ele alacağız. Gazvelere çıkarken yerine vekil olarak bıraktığı isimler genel olarak baktığımızda mesela Ümmü Mektum ismini de görmüş olacağız. altı yüz yirmi tarihine geldiğimizde ambargodan yaklaşık sekiz ay sonra Peygamber Efendimiz amcası Ebu Talib'i ve eşi Hazreti Hatice'yi kaybedecek. İşte bu yıla verilen isim de Hüzün yılı, yani Senetül Hüzün ifadesiyle ele alınmaktadır. Tabii ki Ebu Talib'in vefatından sonra kabile lideri olan Ebu Leheb bir süre himaye edecek. Çünkü böyle bir kabilecilik anlayışı var ya. Ama bu çok uzun sürmeyecek çünkü karşımızdaki adam zaten inançsız bir adam ve Peygamber Efendimiz'i yalnız bırakacak. Peygamber Efendimiz altı yüz yirmi tarihinde, bakın altı yüz yirmiye geldik. Taif'e yolculuğa çıkacak. Zeyd bin Harise yanında, onu yanına alacak. Neden Taif'e gidiyor? Çünkü burada Sakif kabilesi var ve onlardan destek almak isteyecek. Fakat gittiğinde umduğu desteği bulamayacak. Hatta Peygamber Efendimiz ve Zeyd ayrılırken şehirden de saldırıya maruz kalacaklar. Orada Utbe ve Şeybe kardeşlerin bağına sığınacaklar. Hatta Addas isimli bir köle var. Onlar e, Peygamber Efendimiz ve Zeyd'e üzüm getirecek. Konuşması sırasında da Müslüman olduğu ifade edilmekte. Peygamber Efendimiz haliyle Mekke dışına çıktığı için tekrar girebilmek adına da Mekke'ye Himayeye ihtiyacı var, bir korumaya ihtiyacı var. E, haber gönderecek ama olumlu yanıt alamayacak kime gönderdiyse. Son olarak Mutim bin Adi'ye haber gönderecek. Bakın Mutim'i yine gördük arkadaşlar. Ve Mutim bin Adi koruma vermeyi kabul edecek. Peygamber Efendimiz de hicret edinceye kadar Mutim'in tabii ki verdiği korumayla Mekke'de kalmış olacak, giriş çıkışları yapmış olacak. Mutim bin Adi'nin bu vermiş olduğu koruma teminatına hangi ismi veriyoruz arkadaşlar? Civar Sözleşmesi olarak da geçmekte. Yani resmi koruma teminatı olarak bilmekteyiz. altı yüz yirmi bir tarihine geldik. İsra ve Miraç olayı gerçekleşecek. Biliyorsunuz ki Peygamber Efendimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yapmış olduğu gece yolculuğuna İsra, oradan göğe yükselmesine de Miraç adı verilmekte. İsra zaten Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi olarak da geçmekte. Miraç Kur'an-ı Kerim'de ismen geçmez ama olay tabii ki Necm suresinde anlatılır Miraç olayı, fakat Miraç ismi bizzat ismen geçmiyor. Hadislerde geçiyor. Onu da söylemiş olalım. Tabii ki Miraç sırasında Peygamber Efendimiz'e verilenler var. Hemen onlara bir bakalım. Bakara suresinin son iki ayeti beş vakit namaz ve Allah'a şirk koşmayanların cennette müjdelenmesi. Bu da tarih olarak baktığımızda altı yüz yirmi bir tarihinde gerçekleşen bir olaydır diyeceğiz. Ve geldik Akabe biatlarına. Aslında birinci Akabe ve ikinci Akabe biatları öncesinde altı kişilik bir grup gelecek Peygamber Efendimizin yanına Müslüman olmak için. Bunların yaptığı görüşme mülakat olarak ifade edilmekte tarih kaynaklarında. O yüzden bunu sadece mülakat olarak ele alıyoruz. Fakat asıl tarihe geçen kısımlar birinci Akabe biatı altı yüz yirmi bir, ikinci Akabe biatı altı yüz yirmi iki. Şimdi bir ve iki sayılarından da hangisinin bir hangisinin iki olduğunu da çıkarabilirsiniz. Birinci Akabe biatında on iki kişilik bir grup gelecek. Peygamber Efendimiz'e Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacaklarına, hırsızlık yapmayacaklarına, çocuklarını öldürmeyeceklerine, yalan söylemeyeceklerine şeklinde bazı hususlarda Peygamber Efendimiz'e biat edecekler ve daha sonrasında Peygamber Efendimiz onlara İslam'ı öğretmek adına da öğretici olarak Musab bin Ümeyr'i de Medine'ye göndermiş olacak. Bu birinci Akabe biatıdır. Burada herhangi bir şekilde savaşla alakalı bir madde geçmediği için arkadaşlar bu biata kadınlar biatı ya da Beyatun Nisa isminin verildiğini de söyleyebiliriz. Şimdi İkinci Akabe biatına geldiğimizde ise altı yüz yirmi iki tarihinde gerçekleşecek yetmiş beş kişilik bir grup gelecek Peygamber Efendimiz'e, diyecekler ki eğer ki Medine'ye hicret edersen Canımızı, malımızı, çocuklarımızı, eşimizi vesaire nasıl koruyorsak seni de aynı şekilde koruyacağız diye biat edecekler. Bakın burada ne var? Kendimizi düşmana karşı nasıl koruyorsak seni de düşmana karşı öyle koruyacağız. Haliyle burada böyle bir savaşsal bir mevzuyu ele alabilir miyim? Evet. O yüzden buna verilen bir diğer isimse Beyatül Harp olmuştur arkadaşlar. İkinci Akabe biatına ve Peygamber Efendimiz adına baktığımızda da aslında Medine'ye hicretin kapısını açansa ikinci Akabe biatı olmuştur. Onu da söyleyelim. Ve geldik altı yüz yirmi iki hicrete. Hicret altı yüz yirmi iki tarihinde gerçekleşecek. Müslümanlar tabii ki ikinci Akabe biatından kısa bir süre sonra akın akın artık Medine'ye hicret etmeye başlayacaklar. Yalnız burada şunlara takılmanızı istemiyorum. İlk hicret eden, son hicret eden, açıkça hicret eden, iki defa giden gelen şeklinde bunlar bizim için önemli değil. Önemli olan peki nedir dersin? Müslümanların Medine'ye hicret etme nedenleri bakın oldukça önemli. Neden hicret etmek istediler? Çünkü can ve mal güvenlikleri kalmamıştı. Rahatça ibadetlerini yaşayamıyorlardı. İslam'ın yayılma hızı yavaşlamıştı. Efendimiz Mekke dışında da İslam'ı yaymak istiyordu. Bu yüzden dolayı hicret etmeye karar verdiler. Peki neden hicret yeri olarak Medine, Yesrib seçildi dersek de aslında şöyle sıralayalım arkadaşlar. Ben burayı biraz daha detaylandırarak anlatmak istiyorum. Madde olarak bu dört maddeyi de tabii ki alabilirsiniz ama anlatacağım şeyleri de e, minik notlar halinde yazabilirsiniz. Şimdi Medine'nin hicret yurdu seçilmesinin önemli sebebinden bir tanesi Mekke ile ilişkiyi tamamen koparmamayı gerektirecek bir yer olması. Çünkü Arapların Kabe'ye saygı göstermesi Mekke'yi haliyle göz ardı edilemeyecek bir merkez haline getiriyordu. Oraya hakim olan kimse Araplarla sıcak ilişkiler geliştirme imkanına da sahipti. Bu sebeple de Peygamber Efendimiz Mekke'yi ihmal edemezdi. Bu düşünülemezdi. Haliyle Medine ise Mekke ile ilişkilerin devam etmesine imkan verecek bir yer olduğu için, bir konumda olduğu için de sebeplerden en önemli sebep olarak bunu ele alabiliriz. İkincisi otorite boşluğunun olması değil mi? Peygamber Efendimizin burada rahat hareket etmesine imkan veren bir etken de otorite boşluğunun olması, tercih sebeplerinden biri de budur. Bir üçüncüsüne baktığımızda Peygamber Efendimizin ailesinin işte bir bağı olması, işte sıhriyet bağı olan Hazreç kabilesinin yaşaması, onlardan destek sağlanması açısından da önemlidir. Ki kabileler arasında bu dayanışma söz konusuydu. O dayanışmadan kaynaklı da yine burası seçilmiştir. Bir diğeri nüfus potansiyeli bakımından Medine aslında Hicaz'daki en önemli yerleşim yeriydi. Hicret sırasında burada haliyle çok fazla Bir nüfus yaşıyordu. Bu nedenle de burada yine vazgeçilmez bir yer haline gelmişti. Bir diğeri Habeşistan gibi alternatiflerle karşılaştırıldığında aslında Medine'nin Mekke'ye yakın sayılabilecek bir mesafede olması da hicret yurdu olarak seçilmesinin bir diğer sebebiydi. Ki son olarak da şunu söyleyebilirim. Peygamber Efendimizin Medine'yi tercih etmesinin en açık sebeplerinden birisi de buradaki Müslümanlardan aslında gördüğü destekti ki bunu ikinci Akabe biatında zaten görmüştü. Bu destek sayesinde de tebliğ yapmasına da haliyle e, yıllarca engel olan Kureyş'e de karşı koyabilmişti. Bunu da söylemiş olalım. Evet, tabii ki bu hicret olayından sonra müşrikler Peygamber Efendimiz'e suikast girişiminde bulunacaklar. Bu yüzden de meseleyi görüşmek adına Darün Nedve'de toplantı yapacaklar. Yani toplantıda ortaklaşa bütün kabileler Peygamber Efendimiz'in öldürülmesini kararlaştıracak. Hatta bununla alakalı Peygamber Efendimiz'in başına da yüz deve ödül koyacaklar ve peşine düşecekler arkadaşlar. Bu sürede tabii ki Peygamber Efendimiz ne yapıyor? Hicretini gerçekleştiriyor. Şimdi hicrete izin verilince Peygamber Efendimiz yanına Hazreti Ebu Bekir'i alacak. Ee, yerine Hazreti Ali'yi bırakacak. Olayları biliyorsunuz zaten, o kısımları anlatmayacağım arkadaşlar. Şimdi yola çıktıklarında kendilerine yolda e, rehberlik edecek bir yol kılavuzuna da ihtiyaçları var. Ve burada yol kılavuzu yapacak kişi kimdir? Abdullah bin Uraykıt'tır. Bakın bu da Müslüman değil. Ama çok güvenilir bir isim. Yani hiçbir şekilde bilgiyi dışarıya sızdırmıyor. Güvenilir isim olmasından dolayı da Peygamber Efendimiz'e yardımcı oluyor. Ve bu şekilde onlar e, tabii ki de Sevr'e kadar ulaşacaklar. Orada bulundukları süre içerisinde tabii ki Peygamber Efendimiz'e suikast girişimi vardı biliyorsunuz ki. Peşine adamlar düşecek. İz sürücü olarak bilinen Kurz bin Alkame. Hemen yazalım. Sevr mağarasının kapısına kadar gelecekler. Ama örümcek ağını görüp işte kuşun yuvasını vesaire gördükten sonra burada değillerdir deyip dönecekler. Hatta bunlardan başka kim vardı? Süraka vardı mesela. O da yine peşine düşenlerden bir tanesidir. Peygamber Efendimiz'den bir şeyler duyacak kadar yakınına gelince atının ayakları kuma batacak ve atından düşecek. Hatta bu olay karşısında Peygamber Efendimiz'le de konuştuktan sonra Süraka'nın Müslüman olduğu ifade edilmekte. Bir diğer isimse Büreyde bin Husayb'dır. Bu da Peygamber Efendimizin peşine düşecek arkadaşlar. Ve Peygamber Efendimizle konuştuktan sonra da Müslüman olduğu ifade edilmektedir. Bakın gördüğünüz gibi bunlar oldukça önemli isimler. Peki Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir'le Sevr mağarasındaydı ve burada kaldıkları süre içerisinde onlara yiyecek içecek getiren bir isim vardı. O da kimdi? Hazreti Ebubekir'in kızı Esma. Yiyecekleri beline kuşakla bağlamasından dolayı da iki kuşak sahibi, yani zatün, şöyle yazalım.
Zatün Nitakayn olarak da ismi bilinmektedir. Onu da vermiş olalım. Evet, hicret yolculuğuna devam ederken Peygamber Efendimiz Medine yakınındaki Kuba'ya ulaşacak ve orada Kulsüm ya da Gülsüm fark etmez. Kulsüm bin Hidm'in evinde kalacak ve bu süre zarfında da buraya Kuba Mescidi inşa edilecek ki mescitler soru olarak geldi arkadaşlar. Kuba Mescidi iki kez çıktı. İlk günden takva üzere kurulan mescit Müslümanların ilk mescidi şeklinde ifadelerle bu mescit geldi. Yine gelir mi? Tabii ki de gelecektir. Hatta Mescid-i Dırar da yine seçenekler içerisindeydi. Normalde DİKAB İ H L'den beklerken iki bin yirmi dörtte M B S T S'de geldi. Haliyle Ö S Y M'nin hazırladığı sorular olması hasebiyle de DİKAB İ H L'de de Dırar soru olarak gelecektir. Ona dikkat etmenizde fayda var. Ve bir de tabii ki Tevbe suresinde geçtiğini de söyleyerek devam edelim. Peygamber Efendimiz yolculuğuna devam ederken Cuma günü Ranuna Vadisi'ne ulaşacak ve burada Cuma namazını kıldıracak. Ve orada o mescit artık Cuma Mescidi olarak bilinecek. İnşallah gittiğinizde zaten gezilerde sizi buraya götürecekler. Velhasıl Peygamber Efendimiz Medine'ye ulaştığında herkes onu evinde misafir etmek isteyecek. Peygamber Efendimiz de kimsenin kırgın olmasını istemiyor. Bu yüzden de devesinin yolunun açılmasını istiyor. Nerede durursa orada misafir olacağını söylüyor. Tabii ki deve Sehl ve Süheyl adlı iki yetim kardeşe ait araziye çöküyor. Peygamber Efendimiz belli bir meblağ karşılığında hatta burayı alıyor. Oraya Mescid-i Nebevi inşa ediliyor. Çöktüğü yerin yakınında evi bulunan da Eyüp el Ensari'nin evinde de misafir olmuş oluyor arkadaşlar. Böylelikle hicret tamamlanmış oluyor. Hicretten sonra Yesrib ismi Peygamber Efendimiz tarafından aslında Taybe olarak değiştiriliyor. Medine sonradan verilen bir isimdir. Mescid-i Nebevi'nin işlevleri içerisine baktığımızda neler var? Şimdi Darun Nedve'de eğitim yok demiştik ya, burada hepsi de var. Yani namazlar burada kılınıyor, vaazlar, sohbetler burada yapılıyor, eğitim öğretim burada, yine askeri müzakereler burada, duruşmalar burada, gösteriler burada, yaralılar burada tedavi ediliyor, esirler burada hapsediliyor. Yani hem hapishane hem hastane hem böyle bir e, mahkeme olarak ya da bir eğitim yuvası olarak ya da bir cami sohbet ortamı olarak, yani çok fazla işlevi olan bir yer olarak ifade ediyoruz. Hatta Mescid-i Nebevi'nin yanına üzeri hurma dallarıyla örtülü bir yer daha yapacaklar. Burada Suffe olarak bilinmekte. Genelde orada kimsesiz muhacirler, bekarlar, ilim tahsil etmek isteyen sahabiler kalacak arkadaşlar. Burada okuma, yazma ve eğitim gördükten sonra da kurra olarak mezun olacaklar ve işte siyasi görevler, elçilikler, irşat faaliyetleri gibi görevlere de buradan seçilmiş olacaklar. Dediğimiz gibi Yemen'e Peygamber Efendimiz Muaz bin Cebel'i eğitici olarak gönderecek. Onu da söylemiş olalım. Ve bir de şuradan bahsedelim. Şimdi muahat kavramını konuşmuştuk. Ahzab suresinde geçiyor. Kardeşleştirme olayı Ensar ve Muhacir'in kardeş ilan edilmesidir. Ki burada Hazreti Ebu Bekir Harice bin Zeyd'le, Hazreti Ömer Utban bin Malik'le, Hazreti Osman Eys bin Sabit'le, İbn Mesud Muaz bin Cebel'le, Musab bin Umeyr Ka'b bin Malik'le tabii ki de burada kardeşleştiriliyor arkadaşlar. Şimdi Medine döneminin başlarında bazı önemli gelişmeler oluyor. Bunlardan hicretin birinci yılında cuma namazının farz kılınmasından bahsedebiliriz. Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ettiği sırada beş vakit namaz kılınıyordu. Ancak bunlar ikişer rekat idi. Efendimizin Medine'ye hicretinden bir ay sonra da öğle ikindi yatsı namazları dört rekata çıkarıldı. Yine hicretten on altı ya da on yedi ay sonra kıble, yani Bakara suresinin yüz kırk dördüncü ayeti, hatta yüz kırk dokuz yüz ellinci ayetleri de ele alabiliriz. Kudüs'teki Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a yani Kabe'ye çevrilmiş oldu. Hicretin ikinci yılı Şaban ayında Ramazan orucu farz kılındı. Aynı yılın Ramazan bayramından bir iki gün önce Peygamber Efendimiz fıtır sadakası ile ilgili hükümleri açıkladı. Şevval ayının girmesiyle birlikte bayram namazı kılındı. Zilhicce ayının onuncu günü Kurban Bayramı namazını kıldırdı, kurban kesti. Hicretin ikinci yılında Ramazan ayından sonra ise zekat farz kılındı. Hicretin birinci ya da ikinci yılında namaz için ezan tespiti yapıldı. Namaz Mekke döneminde biliyorsunuz ki farz kılındığı halde Medine'ye hicret edinceye kadar namaz vakitlerini belirlemek için bir yol düşünülmedi. E, Mekke ortamı da zaten buna müsait değildi ama Medine'ye hicret ettikten sonra bir müddet namaz vakitleri sokaklarda Es-salah, es-salah diye e, çağrıda bulunacak şekilde yapılıyordu. Tabii ki namaz vaktinin geldiğini duyurmak üzere daha etkili bir e, ilana ihtiyaç vardı. Çeşitli fikirler ileri sürüldü ama hiçbiri beğenilmedi. Bu sırada sahabeden Abdullah bin e, Zeyd bin Salebe rüyasında ezanı görecek. Ertesi gün Peygamber Efendimiz'e gelecek, durumu anlatacak. Peygamber Efendimiz bu sadık bir rüyadır diyecek ve Bilal-i Habeşi'yi ezan cümlelerini öğrenmesi adına çağıracak. Bilal-i Habeşi tabii ki yüksek bir evin damına çıkarak ilk olarak sabah ezanını okuyacak. Daha sonra Mescid-i Nebevi'nin arka tarafına da ezanı okumak için özel bir yer yapılacak. Mesela günümüzde minareler var değil mi? Her ne kadar minareden okunmasa da. Peygamber Efendimizin emriyle nüfus sayımı yapılacak. Sayım sonucunda Müslümanların sayısının bin beş yüz olduğu kabul ediliyor arkadaşlar. Hicretten sonra ilk zamanlarda yapılan yine önemli işlemlerden biri de Medine sınırının belirlenmesi. O da yine belirlenmiş olacak. Hatta bunu Ka'b bin Malik'e verecek. Medine'nin ilk yıllarından, hicretin ilk yılından bahsediyorum. Sonrasında yine Medine'ye hicretten sonra burada yıllarla alakalı net bilgi yok. Uluslararası ticareti çok iyi biliyor Mekkeli muhacirler. Medine'de bir çarşı ve pazar yeri ihtiyacını hissediyorlar. Hemen böyle bir istek ortaya çıkmış oluyor. Ve Peygamber Efendimiz de Müslümanlara ait bir pazar yeri ve çarşı belirlemek maksadıyla Kaynuka pazarını dolaşıyor ve bu konuda bazı işte bilgiler elde ediyor ve Yahudilerin de hatta bundan rahatsız olduğu da naklediliyor.
Peygamber Efendimiz Medine pazar yerini belirliyor ve Müslümanlar artık orada rahatça alışverişlerini yapabilir hale gelmiş oluyorlar arkadaşlar. Bu da tabii ki Medine'ye hicretten sonraki ilk gelişmeler olarak ele alacağımız önemli bilgiler. Hatta burada fıkıhta bile çıkabilecek önemli notlar var. Dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda Mescid-i Kıbleteyn'den bahsederek savaşlara artık şöyle bir giriş yapmaya başlayalım inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.